Çekilebilirsiniz. Adın ne senin?
Olga hünkârım.
Olga. Kim gönderdi seni?
Beni sultanım seçtiler. Mahidevran Sultan. Sizi mesut etmemi istediler.
Mahidevran,
Meşgul etme beni Hürrem.
neyle meşgul olduğunu duydum. Hünkârımıza cariye sunmuşsun.
Ben validemize vekalet ediyorum. Hünkârımızı memnun etmek benim vazifelerimden biri.
Allah sana başka keder vermesin. Bir kadın olarak eksikliğini böyle mi örtüyorsun?
Sen kendi derdine yan Hürrem. Hünkârımız hani senden başkasıyla olmazdı?
Asla bu mümkün değil.
Öyleyse neden hala odasında cariye?
Hangi cariye bu? Yoksa şu gelen mi?
Elini hareket ettirdi hünkârım. Gülfem de buradaydı, o da gördü, öyle değil mi? Evet hünkârım.
Hekime haber verdiniz mi?
Geliyorlar hünkârım.
Validem, aylardır bu hayırlı havadisi bekliyorum. Yalvarırım bir nebze hareket ettirin bu mübarek elinizi, ruhum huzur bulsun.
Daha önce de hünkârımıza hatunlar sunuldu. Hatta bir prenses bile vardı aralarında. Neredeler şimdi? Bir bak bakalım etrafına. Benden başkasını görebiliyor musun?
Vaktiyle ben de çok sevildim Hürrem. Mustafa'm bu aşkın meyvesi. İstersen Gülfem Hatun'a sor. Benim yüzümden ne acılar çektiğini anlatır sana.
Hep böyle maziyle avunacaksın neyse ki.
Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bunu kabullenmek zor. Ama kabullendim. Zira hakikat bu. Ne yaparsan yap değiştiremiyorsun. Bu senin için de geçerli. Bir gün bir hatun gelecek. O sarsılmaz, yıkılmaz dediğin aşkını yerle bir edecek.
Mahidevran, beni kendinle bir tutma. Dünyanın bütün hatunları bir araya gelip haykırırsa benim fısıltımı bile bastıramazlar.
Bu kibir senin sonun olacak Hürrem. Acılar içinde kıvranırken bu lafları hatırlatacağım sana.
Mahidevran sen yoksun artık. Yakında gideceksin buradan.
Senin kuvvetin yetmez buna.
Hünkârım.